Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin 87. yılında Çorlu'da düzenlenen programlarla anıldı.
Çağın en büyük devlet adamı, kudretli bir komutan, asil Türk milletinin yüce atası, eşsiz lider, ordumuzun ebedi başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılarak ebediyete intikal edişinin 87. yıl dönümünde kendisini büyük bir özlem, saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz. Ancak bazı insanlar vardır ki yaşamlarından sonra da varlıklarını sürdürürler. Şüphesiz bu insanlardan biri de öldükten sonra da yaşayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk, milli mücadelede milli birliği temin eden eşsiz bir lider, muharebe meydanlarında efsanevi bir komutandır. Devlet kuran büyük bir siyaset adamı, milletin çehresini değiştiren kuvvetli bir inkılapçıdır. Bu vasıflarıyla insanlık tarihinin tanıdığı en büyük devlet adamlarından biri olduğuna hiç şüphe yoktur. Atatürk, Türk toplumunda sadece çağdaşlaşma gereğini gördüğü için değil, çağdaşlaşmaya engel olan etkenleri cesaretle bertaraf ettiği için büyüktür. Modern Türkiye'nin kurucusu sıfatını da işte bu büyüklüğünden almaktadır. Fikirlerinin ve görüşlerinin tesiri vatan sınırlarını aşmış, mazlum milletlerin bağımsızlık ve hürriyet mücadelesinde manevi kuvvet olmuştur.
Asker Atatürk veya devlet adamı Atatürk olarak. Dünya tarihinde bir benzeri daha bulunmayan anma. En büyük düşmanı Yunan Başkomutan Trikopis her Cumhuriyet Bayramı Atina Büyükelçiliğindeki Atatürk'ün resminin önünde hiçbir zorlama ve hiçbir mecburiyet olmaksızın saygı duruşunda bulunur.
Veya yıl 1938, günlerden 10 Kasım. İstanbul Hukuk Fakültesi'nde Alman bir profesör vardı. Yürekleri burkan acı haberi o da duymuş, derse gireyim mi girmeyeyim mi diye kararsızlık içinde kalmış.
40 yaşında başkomutan, 42 yaşında Cumhuriyeti ilan eden,
44 yaşında şapka ve kıyafet devrimi yapan,
46 yaşında Nutuk'u yazan,
düşmanlarımız hem büyük hem de çok.
Olsun, yenilir.
O dediklerinin hepsini yaptı. Yapmayacağı şeyi asla söylemedi. Bir liderin kendisini milletine sevdirebilmesinin ilk şartı da bu değil midir?
Deniz üstü köpürür, hey canım rinanay, rinanay.